Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik bayağı epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar video girmeden önce hemen şöyle bir like bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Sen niye bana bakayım? Vallahi şamarı yersin ha. Arkadaşlar öncelikle videoya girmeden önce hemen şöyle bir tane like bir de yorum atmayı unutmayın. Kesinlikle bu videoyu sizlerden 8000 like bekleyeyim, atarsa çok mutlu olurum. Evet şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız ama velakin demilen köylü. <laughs> Bu nasıl tip oğlum? Kapılar efsanevi eşyalar veriyor arkadaşlar. Onlar da nasıl oluyor hemen göstereceğim. Bugün bir kere şunu öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şuradaki ağacı görüyorsunuz. Normalde her videoya ağaç kırarak başlarız. Standarttır bu. Hani crafting table falan yapmak için. Bu videoya böyle başlamayacağım. Şimdi seyredin bak. Bu videoda çok fantastik şeyler yapacağım. Bilginiz olsun. Ayrıca de böyle hani Minecraft ama serisini seviyorsunuz bileyim. Ondan dolayı bir yorumda patlatın böyle. Abone olmayanlar çok var. Abone olursanız da çözün. Evet. Şimdi mesela buraya girdik. Şimdi burada bir şey var mı? İlk önce şunu ben bir alayım. Ne yapayım lan? Bunun ismini ne? Sen bundan sonra dev defası, tamam mı? <laughs> Tamam dur lan, kızma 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 dedim lan sana, vallahi şamarı vururum. İyi tamam, daha dokunmayacağım. Şimdi arkadaşlar şimdi normalde bunları falan kırarım biliniz. Ama öyle bir şey yok artık, çünkü neden mi? Bu bir kapı değil mi? Şimdi bakın seyret. Geliyor bak, geliyor geliyor geliyor. Gördüğünüz gibi bu sefer harbiden efsanevi eşyalar veriyor. Ulan harbiden efsanevi yalnız. Çok fazla veriyor lan bu. Arkadaşlar bu arada bunu özel yaptırdım. Bilginiz olsun yani kimse de yok, yabancılarda da yok. Dünyada ilk. Haberiniz olsun. Açıklamada da linkini vereceğim. İsterseniz oynayıp indirebilirsiniz. 1.16.4 sürümü. Haberiniz olsun. Şimdi ucundan setimi giyeyim. Bu arada bu videoda şöyle bir şey yapmaya da çalışacağım. Hızlı bir şekilde böyle hani çok fazla araları göstermeden falan, zaten çok professional değilim yani. Bir de yapılacak şeyler belli. Böyle hızlıca oyunu bitirmeye çalışabilirim ama tam emin değilim. Bitirmeye çalışacağım yani. Haberiniz olsun. Anam demir bloklara bak. Dur şunu şöyle yapalım. Ulan bir tane bak, ne olursa olsun gene de bir tane odun kırmamız gerekiyor biliyorsunuz mu? Bir crafting table için. Hatta bir tane daha kırmamız gerekiyor. Bir tane de zopa lazım bize çünkü. Mecbur hani şimdi demirden memirden bir şey yapacak. Bu arada oyunu bitireceğim demin sebebi de şu arkadaşlar. Çünkü her şey çok efsane arkadaşlar. Yani normalde örnek vereyim bu kadar efsane ve eşyalar çıkmıyordu. Bunu özel yaptırdım. Bastırdım şeye. Altın elma, maltın elma ne varsa vereyim vallahi. <laughs> Güzel oluyor ama ben mutluyum bu durumda. Şimdi o zaman hemen bir tane dur bakayım crafting'i patlatalım şöyle zınk. Fazladan zopa yaptım. Çubuğu bilerek yaptım, bilginiz olsun. Şimdi bize neler lazım hemen bakalım. Ya gerçi daha çok kapımız var. Bu arada arkadaşlar mesela şey de yapabilirik. Demir balta. Hayır hayır demir balta değil tabii ki de. Şöyle arkadaşlar mesela geldiniz buraya, tamam bunu kırdınız şöyle. Buradan dediniz ki Allah Allah ulan etrafta kapı kalmadı. Ne yapabilirim? Dediniz ya tam o anda arkadaşlar şöyle geldiniz. Bir tane kapı yaptınız, hatta 6 tane oldu. Geldiniz bunu kırdınız. Wow! Gördüğünüz gibi efsanevi şeyler çıkıyor. Al oğlum bunların hepsini. Dur. Şimdi amacım arkadaşlar bir kere elmas set olmak. Please. Anam anam. Wow. Tamam çok güzel. Ulan netherite don falan çıksa ya biraz ondan nasiplenseydik. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Krallaştırıcı koruma 2. Bu daha iyi, bu daha iyi. Tamam. Onun dışında buna gerek yok. Şimdi tekrardan koyacağım. Hatta şöyle dizelim. Bakın size de göstereyim böyle. Zınk. Hadi oğlum gözünü seveyim. Anam. Tamam güzel güzel güzel. Bu elmas don ama hedefimiz şimdi gitgide yükseltik. Bak bu sefer netherite don çıkıyor. Seyret. Yok netherite don Mi ya? Allah Allah. Anam! Netherite çapa gelmiş. Tamam yine mutluyum. Sıkıntı yok. Patlama koruması, kaybolma laneti, kırılmazlık güç. Bence mantıklı sabah. Benim şahsi fikrim. Bu kalsın o yüzden. Tamam, an itibariyle çok güçlü bir kurbağaya dönüştüm. Ama gene önümü göremeyeyim, lanet olsun. <laughs> Buradan yetkililere sesleneyim. Harbiden artık şu gazlara bir düzeltin ya. Valla önümüzü göremeyik. Şimdi şunu da kırdık. Anam! Enchantment'lık yapalım. Şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Gerisini almasam da olur. Bunlar o kadar önemli değil. Netherite lazım. Çıkarsa netherite alacağım. Onun dışında elmasları da dümdüz alabiliriz. Tamam. Mission completed. Fakat şimdi bize ne gerekiyor biliyorsunuz mu? Tam şu anda bir tane elmas kılıç gerekiyor. Şu an an itibariyle çok güçlü bir kurbağaya dönüştüm. Tamam. Problem yok. Problem yok. Bak yapabiliriz. İnanın bana biraz. Anam dur, bunlara buraya girmemize gerek yok ki. Bunları kırsak daha mantıklı. He güzel. En sonunda da arkadaşlar anam. Oo! Koruma 3 don. Tamam. Her zaman bunu hayal etmiştim. <laughs> Tamam çok güzel. Onun dışında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ölmeme totemimiz var. Tamam. Totem ne lan?
Şey mi dostum?
Totem. Neyse ne işte. <laughs> Önemli değil. Siz anladınız artık, anlaşık. Siz de beni anlayınız. Güzel. Şimdi onun dışında diğer kapıları da kıracağım. Artık daha fazla işte odun modun kırmayacağım. Kendime yasak getireyim. Wow! Tamam, buradan da güzel bir şeyler çıktı. Netherite medrite bir şeyler. Dur bakayım şöyle. En sonunda temizlik yapacağım. Bunlar gereksiz bu arada şunlar. Aynen öyle. Bunlara hiç gerek yok. Çünkü zaten gördüğünüz gibi yani netherite set hemen hemen. Sadece netherite ayakkabı ve bir tane gaz lazım. Buradan çıktı mı? Yok. Buradan bir şey çıkmadı. Bunu direkt geçtim. Buradan çıkar bak, hissediyorum. Haydi gözünü seveyim. Çıkmadı. Wow! Bak buradan çıktı bak. Bak aldım o enerjiyi. Bakayım şöyle bir. Netherite çıktı lan. Neyse bunları alalım. Enchantment'lık yapılma yapıl bir şeyler çıktı. Burada bir şey var mı? Ölümsüzlük ölmeme totemi. Dur bekle. O ölmeme toteminden gene lazım. Aynen. Tamamdır. Mission completed. Şu yukarıda var bir tane. Bunu da kırıp yola çıkmaya başlayacağım. Please. Arkadaşlar an itibariyle oyunu bitirmekten vazgeçtim. Neden diye sorarsanız daha önümü göremeyeyim. Oyunu nasıl bitireyim? <laughs> Onun yerine öyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu köye hükmedeceğim. Oğlum bak bana bak. Bak şimdi öyle şekil şukul yapma. Bakayım ne vereyim bak. Sen de bir kaçma kaçma. Kaçma kaçarsa. Tamam. Siz gördünüz mü? Gördüler. Dur bakayım şöyle bir etrafa. <laughs> Bakayım tiplere bak. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Şöyle bir etrafa bakalım. Kimse var mı sağda solda? Tamam şşş, bak oğlum fazla konuşma, şamarı yersiz. Tamam kimseyle konuşmadan bunlar iletişimlerini kesmemiz lazım. Tamam bu köye hükmetmeye çalışacağım. Ana bura ne güzelmiş lan. Aa tamam. Dur bakayım ladin fide. Yok yok bunlar gereksiz şeyler. Bakalım köyde başka neler var. Bu kadar şeyimiz var oğlum. Bir gelin bana şekil mekil yapın. Bir akşam makşam olsun. Bir şeyler olsun. Kapışmak isteyeyim şu an. Herkesle kapışabilirim. Hatta durun. Bir şey deneyeceğim. Game mode'dan end'e gideceğim arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra ejderha ile kapışacağım. Bakalım gömçürebilecek mi Çakal Carlos'u? Evet arkadaşlar an itibariyle Game mode'dan geldim. Bu şeye neydi lan burası? Ender ejderhasının mekanı. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi böyle yanıma tahta matta bir şeyler aldım. Şimdi bununla birlikte şunu görmüş olacak. Yani kapılardan verilen eşyalarla buraya gidelim. Bu arada ekstra olarak şu Google'dan gizemli yayına bir şeyler bastım. Ondan da kusura bakmayın artık ya. Ucundan yani bir şey olsun, bir şekli olsun. Hayır vurma ne olur. Tamam. Şöyle çıka çıka. Hayır hayır.
Tamam, sıkıntı yok. Elimizde daha zibilyon tane ölümsüzlük totem var. Hiçbir problem yok. Şöyle gitgide arkadaşlar buraları şamarlamak isteyeyim. Yapacağım inşallah. Dur bakayım. İlk önce bir yukarı çıkmam lazım. Ne olur please. Yapabilirim. Bana inanmanız lazım. Bir dakika dur. Enchantment'la bir tane. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Zınk. Tamam, mission complete, hiçbir problem yok. Ulan ne olur alabileyim. Bu arada arkadaşlar ben böyle dediğim gibi oyunun prosu murosu değilim. Hayır. Ulan yay almışız. Bir dakika. Ok almayı unutmuşum. <laughs> Pardon. Pardon. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim, yıllardır Minecraft oynayayım. Fakat normal şartlarda çok böyle survival oynayan birisi değilim. Genellikle mod falan oynamayı çok seveyim ben. Ondan dolayı böyle oyunu bitirmek normalde hani bence zor bile değil o kadar ama benim için çok zor. İnanın ki önünü göremeyen bir gruba için bence normal yani. Ama lanet olsun şu yakışıklılığa bakar mısın? Yapma gözünü seveyim ya. Bak kendim karşı tarafta olsaydım derdim ki bak şunun yakışıklılığına bak diyerek kendim intihar ederdim. Bırakırdım lan burayı. Bırak bana bırak. Sıkıntı yok, tamam. Game mode'dan bir tane şey aldım arkadaşlar. Şundan aldım. Sen kimsiniz? Sen kimsin lan?
Kanguru deme oğlum, lazım olur.
Rahat dur dedim sana. Rahat dur. Ulan Ender Pearl falan da lazım da. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kimse görmeden. Şuradan bekle hatta dur. Direkt şuradan çıkayım. Buradan göremez herhalde beni ya. Bu arada bu kuleler çok yüksek, lanet olsun ya. Sıkıntı yok. Ben buraya çıkacağım şimdi, hepsini şamarlayacağım. Siz relaxing olun. Bu sefer Google bitirecek adeta. Ama dur. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, no problem. Şimdi buradan benim karşıya falan gitmem lazım. Oğlum dur, kurban olayım. Hayır. Tamam, no problem. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Tamam, bitireceğim. Hayır dur. Gözün seveyim. Bunlar tek atıyor bu arada arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla. Dur oğlum dur, sakin. Sakin ol. Şimdi buradan yukarı çıkarak hepsini şamarlayacağım. Ama bakın şurada mesela üstü açık olanlar var. Dur. Bunları böyle şamarlamaya çalışacağım. Zınk. Okçu kukla. Seyret. Wow. Tek attım. Tamam. No problem. Şimdi buralardaki buraya çıktı mıydım? Yok. Aynen buraya çıkmışız. Tamam. Şuraya çıkamamışız. Bak Çakal Garloş denen <laughs> bizi çıkarmamış. Çakal Garloş seni bekle. Onu da şamarlayacağım. Böyle böyle bitireceğiz arkadaşlar. No problem. Güvenin bana. Hayır. Tamam, no problem. Tamam. Kanadı çarptı. Kanadı ucundan olur öyle şeyler. Şöyle şöyle yapacağım. Tamam, mission completed. Hemen buradan zınk şunu da indireceğim. Şurada var bir tane. Wow. Onu da şamarladım. Tamam, no problem. Şunları da şamarlamam lazım. Dur gözünü seveyim. Dur az daha yukarıdan. Oğlum chunklarım yetmiyor. One minute, one minute. Tamam, 13'e çektim. Mission completed. Gelin lan buraya gel. Sen de şamarlayacağım. Allah dur, çok yakın. Çok yakın yapabilirim. Bir dakika az daha yukarı yapsam zınk. Böyle professional hesaplar. Dur çok az sağa şöyle yapsak. Wow. Tamam, onu da indirdik. Onu da indirdik. Sıra sende. Hayır. Hayır. Tamam, no problem. Enchantment'daki yapalım, birini daha yedim. Şimdi biraz daha yukarı çıkıp onu da indirmek isteyeyim. One minute, one minute yapabiliriz. Dur şunu da şamarlayacağız. Zınk. Bu sefer oldu bak, hissedebileyim. Wow. Tamam, mission completed. Şimdi sıra şunlarda ya. O Çakal Garlos çok uzakta ya o. Wow. Onu da indirdim. Onu da indirdim. Buraya gel lan. Ender ejderhası olsan kaç yazar? He? Sen kimsiniz? Yalnız bak size bir glass hareket göstereyim. Bunu da herkes yapmaz ha. Seyret. Bak. Wow. Mission completed. Gördünüz mü? Herkes yapamaz. Demiştim. Şimdi ama sıra buradakinde. Vurma bak. Gözün seveyim. Hayır. Hayır. Ya gözün seveyim. Durun ya. Çakallık yapma. Anam bunu da indirdik. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yapabilirim. Son bir tane kaldı. Ondan sonra sadece Ender ejderhasına vurmak kalıyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tamam, mission complete. Daha buraya çıkamazlar. Tamam, bunu da indirdiğimi bizim mission bitiyor arkadaşlar. Bakın seyret. Zınk. Wow. Tamam, an itibariyle bitmiş olması lazım. No problem, tamam. Şimdi enchantment'ı yapılıyordum ve şimdi seninle savaşmam lazım. Tek derdim bu. Oğlum yürüyün gidin şuradan lan. Bu arada bu kılıca bir şey basmadım. Bu arada arkadaşlar şu şekilde yani benim hani çok fazla vaktiniz gitmez. Böyle boş boş çünkü standart oyunu nasıl bitireceğini artık siz de biliyorsunuzdur zaten. Ondan dolayı böyle direkt game mode'dan geldim ama ya bir tık pişman oldum. Dur lan dur dur, tamam no problem. Game mode'dan geldim, hani belki o arayı da görmek isteyen arkadaşlar için eğer böyle hani oyunları bitirmemi istiyorsanız, bakın ama uzun sürebilir onu belirteyim. İstiyorsanız lütfen like, yorum bir şeyler patlatın ki ben de bileyim yani. Oğlum gitme artık sağa sola be. Anam in aşağı in. Tamam, aşağı inince arkadaşlar benim bildiğim bunun dibine gelip pat küt şamar atmamız gerekiyor. Gel buraya gel. Buraya gel, nereye gideyim? Buraya gel.
Burayı terk et.
Zınk. Aa vurulmuyor, niye böyle? Vurulsana ne? Vurul. Anam vurayım, tamam. Tamam vuruluymuş. Ben bir anda böyle laga girdi falan sandım. Arkadaşlar bu çakal Carlos aşağı inmiyor. Vallahi çıktım game moda. Gel lan buraya. Ağzın burnunu şamarlayacağım seni. Buraya gel. Buraya gel, nereye kaçıyorsun? 3 saattir yerdeyim diye kurbayım zıplayamayayım diye şov yapayım. Gel gel buraya gel. Sen öyle kaçamazsın. Buraya gel. Zınk zınk. Wow. Tamam. Ulan yere ince tuttu. Normalde yere miydi çakal Carlos? <laughs> Tamam sıkıntı yok. Buraya gel. Arkadaşlar yani ben böyle biraz daha troll mrol oynadım. Kafama göre takıldım ama. Ya umarım beğenmişsinizdir. Yani gördüğünüz gibi oyunda bitirdik sayın işte. Yani böyle şamarlaya şamarlaya biti. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle biraz fantastik bir şeyler dendim ama yani dediğim gibi yorumları açın tahminen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.